Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sıfırdan S M M panel kurup e-ticarete başlarsınız onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra bir üyelik oluşturmamız lazım. Burada kişisel bir bilgi istemiyor sizden. İlgili bilgileri, e, rastgele sallayabilirsiniz. Önemli değil. Daha sonra oluşturmuş olduğunuz üyelikle giriş yapmanız gerekiyor. Sadece bilgileri unutmayın. Ee, daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Sol tarafta S M M panel kirala var. Buradan S M M panel kiralaya bastıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Şimdi buradaki sizin nerenin ne olduğunu tek tek açıklayacağım. İlk başta bir domaine ihtiyacınız var. Eğer domaine para vermek istemiyorsanız ya da domain adresiniz yoksa, anlamıyorsanız bu işlerden, direkt olarak Shadow Media'dan destek üzerinden, eee, şey talep edebilirsiniz. Domain talep, talep edebilirsiniz. Buradan kim için kurulacağını seçiyorsunuz. Ee, daha sonra burada tema var. İsterseniz size zaten ücretsiz bir tema veriyor. Sadece Shadow Media'da olan bir tema bu arkadaşlar. Ee, Shadow Media bayilerine özel bu tema ücretsiz. Yok ben özel bir tema istiyorum derseniz buradan iki adet özel tema var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Şöyle onları da göstereyim size şöyle hızlıca. Buralara siz kendiniz bakarsınız. Daha sonra, e, temamızı seçiyoruz. Bu temalar için, diğer temalar için destek talebi oluşturun lütfen. Para birimi Türk lirası. Buradan daha sonra satın al dedikten sonra otomatikman S M M panelimiz kurulmaya başlıyor. İsterseniz destek üzerinden de detaylı bilgi alabilirsiniz. Ee, burada size, e, şuradan temayı göstereyim. Kırmızı Redline teması da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Buraya giriş yaparak kayıt olarak içeri görüntüleyebilirsiniz. Bu S M M panel yazılımı ne işe yarıyor? Ee, önceki soruları cevaplayalım. Sınırsız takipçi atmanıza yaramıyor. Shadow Media üzerinden ya da başka site üzerinden almak istiyorsanız aldığınız servislere, mesela örnek vereyim servis sitesinden. Bu servisi mesela on sekiz liraya alıyorsunuz Shadow Media üzerinden. Bunun üzerine kar koyuyorsunuz. Mesela yüzde yirmi ya da T L olarak mesela beş lira kar koymak istiyorsunuz ya da yüzde olarak yüzde beş kar koymak istiyorsunuz. Kar koyarak kendi müşterinize otomatik bir şekilde satmanıza yarıyor. Yani, ee, bir nevi dropshipping deni adlandırılabilir bu sistem. Yani dropshipping'in en iyisi denilebilir. Çünkü stok yok. Müşteriyle sizin ilgilenmeniz gereken bir durum yok. Direkt otomatik sistem. Yani sizin sitenizden, burada sizin kurulan şu siteyi ku-, kurulu varsayalım. Bu siteden müşteri bir sipariş oluşturduğu zaman otomatikman Shadow Media'ya düşüyor. Ee, ve hepsi otomatik bir şekilde tamamlanıyor. Ve Shadow Media servislerinin hızını da kanalımdaki diğer videoları izleyerek görebilirsiniz. Anlık bir şekilde dakikasında, e, gönderim sağlandığı için müşterilerinizle ekstra ilgilenmeniz gereken bir durum da yok. Sadece size gerekli bazı şeyleri sorarlar, işte hangi servis alayım gibi. Onunla müşteriyle siz ilgilenirsiniz. Sistem otomatik, e, gayet hızlı, stabil, destekleri var. Yani bir sorunla karşılaşırsanız canlı destekleri var. Nereden de? E, şunları kapatayım. Burada canlı destek, WhatsApp destek hattı var. E, aynı zamanda mesela çok müşteriniz var diyelim. E, anlık daha fazla sipariş alıyorsunuz. Buradaki mesela on sekiz liralık servis size on liradan geliyor. Örnek veriyorum. İşte mesela bu daha farklı bir fiyatla örnek vereyim. Mesela iki yüz liralık servis yüz elliden geliyor. Anladınız mı? Ne kadar çok, e, müşteriniz varsa, ne kadar çok sipariş hacminiz, bakiye yükleme hacminiz varsa buna göre Shadow Media size yüzdesel olarak ya da direkt servis üzerinden T L olarak indirim sağlıyor. Bu Süreç zarfında Shadow Media ile çalışmanız sizin için daha da e, önemli bir hale geliyor. Sizi hem başlangıç konusunda yardımcı oluyor. Yazılım olsun, teknik destek olsun, bilgi olsun. Aynı zamanda servisler konusunda yardımcı oluyor ve indirim yapıyor. Yani eğer bu işe girecekseniz şu an Shadow Media üzerinden girmeniz sizin için bir biçilmiş kaftandır. Ekstra bir sorunuz olursa Shadow Media'nın desteğine ya da Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Ee, yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü bana ulaşabilirsiniz. Siteye de ulaşabilirsiniz. Site zaten güvenilir. Sürekli sponsorluğunu yaptığımız, sürekli bize sponsor olan, videolarını çektiğimiz aktif bir site. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarak, abone olarak, beğeni yaparak, arkadaşlarınızla paylaşarak etkileşim sağlarsanız, videoyu öne çıkmasını sağlarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.